And kelimesi Türkçe'de ve anlamına gelmektedir. And operatörünün söz dizimi şu şekildedir. Solda ve sağda iki mantıksal değerimiz var ve ortada operatörümüz. And operatöründe eğer her iki mantıksal değer de doğruysa sonuç doğru olacaktır. Elbette söz dizimdeki mantıksal değerler yerine mantıksal değer tutan değişkenleri ya da mantıksal sonuç döndüren fonksiyonları ya da mantıksal değer üreten karşılaştırma ifadelerini yazabilirdik. Mantıksal operatörleri anlatırken gerçek hayattan trafik lambası örneği vermiştik. Hemen o örneğimizi hatırlayalım. Trafikte kırmızı ışıkta bekliyoruz, hareket edeceğiz. Burada iki tane şart var. Trafik lambası yeşil mi, aracımızın önü boş mu? Eğer bu iki şart da doğruysa biz gaza basıp hareket ediyoruz. Burada bir and işlemi mevcuttur. Her iki şart da doğru olduğu zaman biz diyoruz ki evet, arabamızı hareket ettirmeliyiz. Tabi bu şartlar ikiden fazla da olabilir. Örneğin araba alacağız ve bir siteden araştırma yapıyoruz. Aradığımız aracın markası BMW olsun, motor hacmi 1600 olsun, kilometresi 50.000 kilometrenin altı, rengi ise gri olsun. Hemen bunu tablo olarak yazalım. Görüldüğü gibi markası eşitse BMW, motor eşitse 1600, kilometre küçükse 50.000, rengi gri ise. İlanlara bakarken arabaların özelliklerine bakıyoruz ve kafamızdaki özellikleriyle karşılaştırıyoruz. Eğer istediğimiz bütün özelliklere uyuyorsa o araçla ilgileniyoruz. Burada gördüğünüz gibi 4 tane şart var ve bizim ilandaki araçla ilgilenmemiz için hepsinin doğru olması gerekiyor. Görüldüğü gibi aralarında da ve kelimeleri var. Zaten günlük hayatımızda da bu şartları konuşurken ve ile bağlıyoruz. Dolayısıyla burada tüm şartların doğru olması gerekiyor ki biz o arabayla ilgilenelim. Hemen buradaki şartlarımızı mantıksal ifade olarak yazalım. Aracın markası BMW demiştik. Bunu marka eşit eşit BMW şeklinde ifade edebiliriz. Aracın motor hacmi 1600 olacak demiştik. Bunu da motor eşittir 1600 şeklinde yazabiliriz. Kilometresi 50.000'den az olacak demiştik. Bunu da küçüktür 50.000 şeklinde yazabiliriz.
Rengi de gri olacak demiştik. Bunu da renk eşit eşit gri şeklinde yazabiliriz. Şartların hepsi doğru olması gerekiyor araçla ilgilenebilmemiz için. Bu işlemde AND işlemidir. AND kelimesi ve anlamına geliyor demiştik. Zaten aralara ve bağlacını koyarak şartı okursak kafamızda tam olarak anlam ifade edecektir. Şimdi ufak bir tablomuz var ve buna bakalım. True ve false değerlerini AND ile birleştirdiğimizde ne sonuç çıkıyor? Tablomuzu incelediğimizde her iki şart doğru olduğunda sonuç doğru oluyor. Diğer durumlarda yanlış olmaktadır. Şimdi örneklerle AND operatörünü daha iyi anlayalım. Hemen yeni bir tane dosya oluşturuyorum. Dosyamızın adı şöyle new Python file dedik. Dosyamızın adı logical and olsun. Logical and. Öncelikli olarak bu tablomuzdaki işlemleri yapalım. Print true and true. Print true and false. Print false and false. Print false and true. Ctrl S, Ctrl Shift 10. Evet, görüldüğü gibi true and true olduğunda, her ikisi de doğru olduğunda true, diğer durumlarda false sonucu üretilmektedir. Şimdi şöyle yapalım. 3 tane değişken tanımlayalım. A eşittir 10, B eşittir 20, C eşittir 15 olsun. Değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi şunu yapalım. A değişkenindeki değer diğer değişkenlerdeki değerlerden küçük mü diye karşılaştıralım. Bunu nasıl yaparız? Print dedik. A en küçük mü? Bunun yanına bir tane ifade yazacağız. Fakat nasıl bir ifade yazmamız lazım? Bir önceki derste öğrendiğimiz bu karşılaştırma operatörlerini de tabii ki kullanmamız gerekecek. Günlük hayatımızda biz bunu nasıl söylerdik? A küçükse B ve A küçükse C'den o zaman A en küçüktür deriz. Şimdi bu sözümüzü kod satırı olarak yazalım. A küçükse B Ve A küçükse C. O zaman A en küçüktür. Ctrl S ile kaydettik. Ctrl Shift F10 ile çalıştırdık. Evet, görüldüğü gibi A en küçük mü? True. Bakıyoruz. A'da 10 var. A küçükse B'den doğru. Ve A küçükse C'den o da doğru. Her ikisi de doğru olduğu için bize doğru sonucu verildi. Şimdi şunu yapalım. B en küçük mü testi yapalım. Print B en küçük mü? Bunun şartını da nasıl yazmamız gerekiyor? Günlük hayatımızda düşünürken B küçükse A'dan ve B küçükse C'den, o zaman B en küçüktür deriz. Şimdi yazalım. B küçükse A'dan ve B küçükse C'den. Evet, kaydettik. Ctrl S, Ctrl Shift F10'la da kodumuzu çalıştırdık. B en küçük mü? False. Zaten baktığımız zaman burada nedir? B A'dan küçük değil. B C'den de küçük değil. Dolayısıyla her ikisi false. Bize verilen değer de false. Şimdi bir de bu şartımızı C için yazalım. Benzer bir şart. Print C en küçük mü diye bir soru soralım. C'nin küçük olabilmesi için C A'dan küçük olması gerekiyor ve B'den küçük olması gerekiyor. Hemen yazalım. C küçükse A ve C küçükse B. O zaman C en küçüktür. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi C en küçük mü? Bize false değerini verdi. Şimdi C A'dan küçük mü? Değil. Burası false. C B'den küçük mü? True. Doğrudur. Küçüktür. False and true. Sonuç false. Hatırlayalım. And operatöründe her iki değerde true olduğunda sonuç doğru oluyor. Diğer durumların hepsinde bize verilecek sonuç false'tur. And operatörü belki ilk bakışta karışık gibi gelebilir. Fakat o kadar da karışık değil. And ile birbirine bağladığımız mantıksal karşılaştırmaları aynı aritmetik işlemlerdeki gibi parantezler arasına alarak öncelik verebiliriz. Operatör olarak şu anda sadece and kullandığımız için paranteze almanın bir etkisi olmayacağından örnek yapmıyoruz.
Diğer operatörleri öğrenince parantezli örneklerde yapacağız. And operatörü ile ilgili en son söyleyeceğim şey şu olacak. Yazmak istediğiniz şartı Türkçe olarak düşünün. Burada yaptığımız gibi ve ondan sonra mantıksal karşılaştırma operatörlerini ve and operatörünü kullanarak kodunuzu yazın. Kolay bir şekilde ifadenizi yazacaksınızdır.